Biz kaç kere eksildik birbirimizden. Kaç kere yıktık, yaktık yüreğimizi. Bazen öfkeyle değdi gözlerimiz birbirine. Bazen bir limana sığınır gibi sevgiyle, aşkla. Nerede kırıldıysa kalbin, parçalarında orada. Ekmek kırıntısı toplayan serçeler gibi toplayacağız o parçaları. Yeniden doğuracağız kalbini. Canım benim, yüreğimin aynası. Göğsümde döne döne alev alan zümrüdü anka. O küller güle dönüşecek avuçlarımızda. Mutluluğu yeniden anlatacağım sana. Kimi kendine sınır olarak koyduysan o sınırı birlikte aşacağız seninle. Kendini sevmenin, sevgiye teslim olmanın ihanet olmadığını anlatacağım sana. Küçük bir çocuğun hayallerinden başka koruyacağı bir hazinesi olmadığını anlatacağım. Yanında olduğumu, seni sevdiğimi söylemek için yine dönüp sana geliyorum.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.